Vatandaşların talebi üzerine Emekli Kadın Derneği öncülüğünde Mor Pazarı kuruldu. Kadınlar, evlerinde ürettikleri el işi ürünleri ve ikinci el eşyalarını değerlendirmek için satış yapabilecekleri bir pazar alanı bulamıyordu. Bu ihtiyacı karşılamak amacıyla harekete geçen dernek, kadınların hem el emeklerini ekonomiye kazandırmasını hem de sosyal hayata daha fazla katılım sağlamasını hedefliyor. Mor Pazarı projesi başlangıçta otuz kişiyle hayata geçirildi. Yoğun ilgi üzerine katılımcı sayısı kısa sürede altmışa ulaştı ve artmaya devam ediyor. Marmaris, Dalaman ve Bodrum gibi çevre ilçelerden de kadınlar pazara katılım sağlıyor. Emekli Kadın Derneği temsilcileri, bölgemizde böyle bir pazara büyük ihtiyaç vardı. Kadınlarımızın üretimlerini sergileyip satabileceği, ev ekonomisine katkıda bulunabileceği bir alan oluşturduk. Aynı zamanda bu pazar, kadınların sosyalleşmesi için de önemli bir fırsat sunuyor açıklamasında bulundu. Muğla'da kadın emeğini değerlendirmek ve dayanışmayı artırmak adına başlatılan Mor Pazarı'nın ilerleyen süreçte daha fazla katılımcıyla büyütülmesi planlanıyor.
Yüzde olur hepsi. Efendim yavrum?